Ebu Cehil kimdir?
Ay ne bileyim, ben adımı bile bilmiyorum. Gel.
Ebu Cehil kimdir?
Halife de bildiğim kadar. Halife. Değil mi?
Peygamberimizin neyi oluyor?
Damadım. Kuzeni.
Ebu Cehil kimdir? Kureyş'te büyümüş.
Ebu Cehil kimdi ya?
Ebu Cehil kimdir? Ebu Cehil kimdir?
Peygamber Efendimizin amcası oluyor. Aynı zamanda en büyük düşmanı oluyor. Yani düşman derken pe- hazımsızlığından düşmanlık besledi Peygamber Efendimiz'e.
Allah Azze ve Celle neden cehil dedi?
İşte cahilliğinden, onun cahi e, şeyliğini e, nasıl diyeyim?
Cahilliği.
Onun o hasımsızlığını, kıskançlığını, Peygamber Efendimiz'e olan büyük düşmanlığını bir türlü kabul edememesinden dolayı.
Kim? Ebu Cehil kimdir?
Peygamber Efendimizin amcası.
Teşekkür ederim.
Yani. <laughs> Baş kafirlerden.
Müşrik.